Geldim geldim buradayım. Zaten kimse gelmemiş. Hadi bakalım. Kankim hoş geldin. Menüyü canın çekmez inşallah. Yemek yapıyorum. Mutfaktayım. İş yerimin mutfağında. Ayran çorbası yapacağım. Zaten onu sen de yapıyorsun. Pıs pratik. Kos kolay. Çünkü bu değil. Bu olmaz. Çok pratiğimdir. Pıs pratik. Keşke yayın öncesi malzemelerimi de hazırlasaydım. Allah. Haşlanmış aşurelik buğdayım var. Yeşil mercimeğim var. Yoğurdum da var. Ne duruyorsun? Makarna yapsana. Neyse şimdi makarnamızın suyunu koyduk. Çakma tariflere hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Evet, yeni komşuyuz. Kahvaltı mı edemedin? Kanki kalk, geç oldu hadi. Senin kahvaltı etmen lazım. Önemli. Neyse şimdi aynen öğlen yemeğine salata, makarna ve ayran çorbası, soğuk çorba, katıklaş bir sürü ismi var. Ondan yapacağım. Suyumuzu ısıtıcıda kaynattık. Şimdi hemen... Bu arada yeni bir şey öğrendim. Galatasaray hayranı, ben de Galatasaraylıyım. Hoş geldin. Ee, Sıla bak, çok güzel sana öneri geldi. Yeni bir bilgi öğrendim. Çok önemli mi? Size de satayım. Makarnanın suyu kaynadıktan sonra, tencereye koyduktan kaynadıktan sonra tuz atın diyorlar. Çünkü e, tuzlu suyun da kaynama derecesi farklı olduğu için. Ne alaka şimdi? Samet izlemeyebilirsin kanki. Çarpıya basınca ben gidiyorum. Yani beni İgnore edebilirsin istersen. Az önce benim sana yaptığım gibi. Herkes hoş geldi. Lütfen yayını beğenelim arkadaşlar. Sayfanın altında, beni gördüğünüz yerin altında beğen tuşu var. Ona basarsanız daha çok insan beni görür. Cansel hoş geldin. Yapacağımı unuttum. Bak bir tane hater'ın yüzünden. <laughs> Neyse, makarnamı suyu haşladıktan sonra tuz koyacağım. Dediğim gibi soğuk çorba yapıyorum. Ha işte gerçekten e, kaynamadan atınca şey oluyormuş. E, tuzlu suyun kaynama derecesi daha yüksek olduğu için kaynadıktan sonra atarsak suyumuzun derecesi düşmeyebilirmiş. E, bir de ben yağ koymuyorum. Yağın hiçbir faydası olmuyormuş. Abicim canlı yayında hem makarna yapacağım, hem salata yapacağım, hem de ayran çorbası yapacağım. Neden olmasın? Heh, geldi benim kalpçiler. Sana kalp yapıyorum Lisan. Hater. Onlar nefret. <laughs> Hiçbir şey yapmayıp insanlara öfke kusan yaratıklar. Maalesef. Bunlar hayatımızda varlar. Hello Frans. Yayını erken açtım, şimdi hiçbir şey yapasım yok. <laughs> Sebzelerimi yıkayacağım. Ee, ben senin sesini keseyim de yorulmayalım. Yallah. Yallah Arabistan'a. Fatih Emir Kutuk. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yere geldin. Makarna <laughs> yapıyoruz. Hepimizin çok sevdiği. Soğuk çorba yapacağız. My name is Eren. O zaman soğuk çorbamızı yapalım. Bu arada bir yandan da marketimi bekliyorum. O yüzden çok konsantre olamıyorum işe.